Ne yap? Yassıgüme üzümü demek çıktı öyle mi? Beyazdı. Siyah da. Su, suyu nasıl suladınız?
Tankerle suluyorum.
Tankere su az değil mi bu sene Yassıgüme'den?
Ya yağmadı ki.
Yağmadı mı?
Kuraklık olunca.
Ha, üzüm üretmek bayağı kendi üzümlerinde mi?
Tabii tabii kendimizin hepsi benim.
Şu üzüm, üzümün türü neydi?
Bu
Dirmit miydi?
Dimlit.
Dimrit. Özel bir üzüm değil mi o?
Yani buradaki
Beyaz biraz daha, daha beyazın biraz daha tam tatlamasına biraz daha vardı herhalde.
var işte hava yağmayınca arkadaş güneş yakıyor, yaktı üzümleri yak.
Yakıyor değil mi? Ama siyah üzümler tam oturmuş. Tam olmuş yani. Siyah üzümler olmuş.
Bak burada çekirdeksiz var.
Çekirdeksiz üzüm var mı? Allah. Hı hı.
Bunlar ben kendim çekirdeksizim. Bak bu da su, su üzümü. Yani surayon yani.
Ha, çekir. Özel özel diyorsun değil mi?
Tabii canım bak al bir tane bir bir gibi.
Hı.
Bu da altmış lira.
Hı. Normal fiyatlar normal yani. Bu kadar emek sarf ediyorsunuz ya. Kolay değil ki. Üzüm işi yapmak da çok zor. Ne kadar ne kadar olur bir dönemde bir ton üzüm, üzüm çıkartır, çıkartır mısınız?
Nasıl?
iki üç ton üzüm, üzüm olur mu? iki üç ton.
Olur, olur, olur. Mesela şimdi şunun yuvarlağı var.
Hı.
Geçen sene olmadı da iki buçuk dönüm aşağı yukarı.
Hı.
Ya ya gerek yok, gerek yok.
Bak yengem sarı sarı olanlar.
Şey mi diyor? Ha beyazı mı diyorsun sen?
Hı hı. Hı hı. Bak bunlar daha arkadan çıktıkça çıkıyor.
Ha.
Güzel bir sürü üzüm öyle. <laughs> Güzel. Güzel güzel.
Arkadaş baksana saplara bak hemen kuruyor. Güneş sıcaktan.
Hemen kuruyor değil mi? <laughs> Tamam tamam doğru.
Sıcaktan.
Doğru söyleyeceğim, sıcak çok çok kötü.
Sıcak ya.
Hı, tamam. Oldu, Allah emeğinize sağlık. Emeğinize sağlık.
İyi hadi bakalım.
Bir, bir poşet daha versen bana.
Ay pardon. Ne? Tamam tamam.
İyi mi?
Hı. Bak dikkat ediyorsun ama.
Maşallah. Sizin, sizin köyün ürünleri değil mi bunlar? Ha, sayılır.
He he bu bu mevki şeyi. Bu yörenin.
Hı. Kurutmalık yani.
Evet. Bizim çok olur. Hep. Burdur'un köyleri zepsecidir.
Ha. Doğru. Doğru.
Nerelisin sen?